Herkese merhaba. Bugünkü konumuz arkadaşlar Atatürk'ün inkılaplarının hedefleri nelerdir ve inkılapları nelerdir? Tek tek bakacağız. Şimdi öncelikle inkılapların hedefleri, yani bu inkılaplarla neler hedeflenmiş onlara bakalım. Türkiye'yi çağdaş muasır medeniyet seviyesi üzerine çıkarmak amaçlanmış. Çağdaş Avrupa ile bütünleşmek, yani Avrupa'ya benzemek, Avrupa gibi olmak manasında. 3. Osmanlı Devleti'nden kalma ve halkın ihtiyaçlarına cevap vermeyen müesseselerin yerine daha modern, çağdaş müesseseler kurmak. 4. Halkın refah seviyesini artırmak. Bu ekonomik alanda yapılan inkılapları karşılıyor. 5. Çağdaş toplumlara ait değer yargılarını Türkiye'ye yerleştirmek, yani Avrupa'daki toplumların değer yargılarını Türkiye'de yaşatmak, Türkiye'ye de yerleştirmek amacıyla bazı inkılaplar yapılmış, şapka kanunu gibi. 6. Demokrasinin Türkiye'ye de yerleşmesini sağlamak. 7 ise bozulan ve eksik sistemleri, Osmanlı'dan gelme bozulan ve eksik sistemleri onarmak ve halka uygun hale getirmek amacıyla inkılaplar yapılmıştır. Şimdi hangi inkılaplar yapılmıştır? Bir de tek tek onlara bakalım. İlk olarak TBMM açılmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış. Daha sonra saltanat kaldırılmıştır. Saltanatın kaldırılmasından sonra Cumhuriyet ilan edilmiştir. Çok partili hayata geçiş denemesi yapılmıştır. Bu denemelerin çoğu başarısız olmuştur. Türk Dil Kurumu açılmıştır. 1921 ve 1924 anayasaları kabul edilmiştir. Türk Tarih Kurumu açılmıştır. Kabotaj Kanunu'nun kabul edilmesi, Kabotaj Kanunu kabul edilmiş, liman işletme hakkı demektir Kabotaj Kanunu arkadaşlar. Kapitülasyonlar, Osmanlı döneminde verilen kapitülasyonlar kaldırılmıştır. Halifelik kaldırılmıştır. Atatürk'ün ilkelerinden biridir. Medeni Kanun'un kabul edilmesi, Medeni Kanun kabul edilmiştir. Aşar vergisi kaldırılmıştır. Soyadı kanunu kabul edilmiştir. Tekke ve zaviyeler kapatılmıştır. Medreseler kapatılmıştır. Tevhidi Tedrisat Kanunu kabul edilmiştir. Eğitim komple bir merkezden yönetilmesi sistemi getirilmiştir. Buna Tevhidi Tedrisat Kanunu deniyor. Şeriye ve Evkaf vekaletini kaldırılmıştır. Anayasaldan devletin dini İslam'dır maddesi kaldırılmıştır. Bu laiklik ilkesiyle alakalı olarak anayasadan devletin dini İslam'dır maddesi kaldırıldı. Türk harfleri kabul edildi ve miladi takvim kullanılmaya başlandı ve kabul edilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar bu tip içerikler üretmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdilik herkese iyi günler.